Azam Ebu Hanife Hazretleri sabah namaza gidiyordu. Bağdat'ta çamurlu bir yol, yer taşlık, önünde 7 yaşında bir çocuk. Yavrum dikkat et, düşersen dizin acır dedi. Çocuk döndü. Ey imam, asıl sen dikkat et. Ben düşsem sadece dizim acır. Sen düşersen arkanda ümmet gider dedi. Arkanda dedi bütün bir ümmet var. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor İmam-ı Azam Hazretleri. Bu çocuğa bunu kim söyletti diyor. Eskiler derler ki ağızdan çıkan kulaktan döner, kalpten çıkan kalbe gider. Söylüyorum dinlemedi diyorsun da sen acaba ihlasla söylüyor musun? Kendini kontrol et bakayım. Çünkü kalbindeki ihlası, samimiyeti bir Allah bilir bir de sen. İhlas Allah ile kul arasında sırdır. Melek bilmez ki yazsın, şeytan bilmez ki bozsun. Samimi söz, kalpten olan söz, ihlasla söylenen söz muhatabını bulur, kalbe işler. Mümin söze inanır, münafık göze. İman gayba imandır. Eğer gayba değil, gördüğüne inanmak da iman sayılsaydı, Firavun mümin sayılırdı. Kızıldeniz'de boğulurken Firavun'un feryadı şu: Musa'nın Rabbine iman ettim dedi. Ona dediler ki, sen Musa'nın sözüne inanmadın. Gördüğüne inandın, bu iman değil. Aşk büyük olunca, sevgi büyük olunca kıskançlık da büyük oluyor. Bakmasına tahammül etmez yani. Hafız-ı Şirazi diyor ki, sevgilimle geziyorduk el ele, haberim yok bakmışım bir çiçeğe. Utanmıyor musun dedi ve ekledi, ben var iken nasıl bakarsın güle. Çok sevilene cilve çok çetin olur. Cebrail aleyhisselam sordu, ya Rabbi en sevdiğin Habibin Muhammed aleyhisselam hem öksüz hem yetim hem fakir, çölde doğdu, bütün hayatı sıkıntı içinde geçti. Ne kadar ızdırap varsa onun üzerine yağmur gibi yağdı. Dedesi bile çocukken vefat etti. Yetim olarak amcasının yanında kaldı. Hiç ona gün yüzü göstermedin. Neden dedi? Allahu Teala cevap buyuruyor. Benden başkasından bir şey ümit etmesin diye bütün sevgileri kalbinden söküp aldı. Aşk öyle.